Polis memuru Ali Bayram, Emniyet Teşkilatı'nda yaşanan intiharları bir kitapta topladı. Üzerine de bir klip çekti. Üçüncü baskısını yapan kitabın geliri intihar eden polislerin ailelerine gidecek.
Basın veya medyada ailevi veya ekonomik sebepler öne sürüldüğü halde arkasındaki gizli sırları yazdım. Gerçekleri yazdım. Bir polis memuru neden Türkiye'de intihar eder veya Türkiye'de 9 günde bir polis memuru neden kendi canına kıyar? Bunu ele aldık. İntiharda polis ne?
Ali Bayram, 17 yıllık polis memuru. Belki de meslekten ihracına neden olacak, intiharda polis kitabını neden yazdığını böyle anlatıyor.
En son gezi olaylarıyla oradaki psikolojik savaşının sebep ve sonuç ilişkisini doğurmuştur zaten. Çünkü gezi olaylarında 7 tane arkadaşımız intihar etti. Çünkü halka sıfır mesafede görev yapan bir polisin intihara giden sebeplerinden en önce geleni psikolojik sebepler, psikolojik baskılardır. Mobbingler, uygulamalar, sürgünler. Ufak tefek en ufak bir olayda açılan soruşturmalar.
Ali Bayram'a göre polis intiharlarının en büyük nedeni görev şartları ve amir baskısı.
Polis memurlarının ana sebepleri, intiharlarının ana sebeplerinden bir tanesi görev şartları, özlük haklarının verilmemesi, çalışma güçlüğü ve mobbing uygulamalardır.
Üçüncü baskısını yapan kitabın geliri intihar eden polislerin çocuklarına verilecek.
İntihar eden polis meslek arkadaşlarımızın, polis memurlarımızın çocuklarının hiçbir devletten, kamu kurum veya kuruluşundan destek almadığını bildiğimiz için gelirlerini onların çocuklarının eğitim giderleri için harcanmasını talep ettim. Ve Emniyet Sendikası'na intiharda polisin gelirlerini bağışlamış oldum. Bir polis memuru olmak, yazar olmak, teşkilatın içindeki bir sorunu gündeme getirmek, öncüsü olmak, kıvılcımını yakmak, ateşten gömlek giymektir. Biz bu ateşten gömleği giydik. Belki ihraç olacağım. Hakkımda soruşturmalar açılacak ve takiplerim de var. Ve sonuçta belki de ihraç edileceğim. Ama amaç gaye bundan sonra bir tane polis memuru sebebi ne olursa olsun intihar etmesin.
Ali Bayram kitabının yanı sıra polis intiharlarına dikkat çekmek için bir de klip çekti.
İntiharda polis klibiyle ilgili bu zamana kadar yapılmış sosyal medyada ilk klip ve bir polis memurunun bütçesiyle yapılmış bir klip. Amaç burada Medyaya veya halka bir şeyler verebilmek, bir polisin intiharını, arkasında kimleri bıraktığını, aslında kendisine sıkmakla bu kişi kendisine sıkabiliyorsa aslında onlarca kişiye de sıkabilir. Bir kurşun sıkıyorsunuz ama arkanızda oysa binlerce gözyaşı bırakıyorsunuz. Binlerce evlat bırakıyorsunuz. Binlerce aile bırakıyorsunuz. Eğitim masrafını karşılamayan polis çocukları var. Babası intihar etmiş ama sersefil bir durumda.